Hoş geldiniz sayın izleyenler. Yanımda Dikilitaş'ın kaptanlarından Fırat var. Fırat kaptan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok güzel maç. Trapez'le 2-2 gibi. Çok güzel bir skorla da bitti. Maç da çok güzeldi. Özellikle ilk yarıda biraz fazla kaçırdınız. Kaleciye karşı karşıya kaçırdığınız pozisyonlar vardı. Bitiremediğiniz hikayeler oldu. Rakip iki tane jeneriklik çok güzel gol attı. 2-2 bitti. Her şey ikinci maçta belli olacak. Maç hakkında ne düşünüyorsun onu sormak istiyorum.
Ya biraz hayal kırıklığı oldu tabii. Çünkü gerçekten çok iyi oynadık. Son ligin son haftalarında çok iyi bir oyun ortaya koyamamıştık. Bu hafta gerçekten çok iyi bir oyun ortaya koyduk. Hem hücumda çok fazla atak bulduk. Defansta, savunmada çok az pozisyon verdik. Ama dediğin gibi iki tane jeneriklik gol yedik. Gerçekten hiç kimsenin yapabileceği bir şey yoktu. Frikikten yedik zaten. Onun için yine dediğin gibi 3 hücum oyuncumuz da kaleciyle karşı karşıya çok önemli pozisyonları kullanamadı. Ama yine de bugün iyi bir oyun koyduğumuz için mutluyuz. İkinci maç için de çok umutluyuz. Alacağımızı düşünüyoruz. Oyun olarak üstün olmak da bugünden cebimize koyduğumuz artı diyelim.
Kaptan, yani ikinci maçta şey sormak istiyorum. Yani neyi değiştireceksiniz diye sormak istiyorum ama yani dediğim gibi aslında iyi oynadınız. Çok değişecek fazla bir şey yoktu ama bir çözüm üretilmesi lazım. Özellikle gol yollarında daha net bir son vuruşunun olması lazım gibi geliyor. Yani bu takım için bunu nasıl çözeceksiniz onu sormak istiyorum.
Ya bunu tabii takım içine daha yapabileceğimiz çok hareket var. Bugün biraz şanssız bir şekilde kalecisiz kalmak üzereydik. Apo da yıldızımız biliyorsunuz siz de.
Ki programda konuştuk, henüz yayınlayamadık programı ama YouTube'dan dolayı.
Aynen. Yani zaten kapakta da Apo vardı. En iyi oyuncumuz sakattı. Bugün bir fedakarlık yaptı. Kaleye geçti ve kalede de iyi performans gösterdi. İnanılmaz bir oyuncu. Haftaya umarız Apo iyileşir. Kalecimizle bulursak hem daha geniş bir kadroyla da çıkarsak bu problemleri de rahatlıkla çözebileceğimize inanıyorum.
Fırat, bu maçta başarılar diliyorum. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim.